Yeni Yeruşalim günü 2024 anma etkinliğine katılan Siyon'un tüm aile üyelerinin her zaman baba ve anne kutsal ruhun kutsamalarıyla dolu olması için dua ediyorum. Tanrı'nın kilisesi 60. yıl dönümünü kutladığı için, bu yıl neşeli bir yıl ve göksel baba ve anne, yeni Yeruşalim gününü birlikte anmamız için bize bu değerli zamanı verdi. 함께 또 기념할 수 있는 이런 귀한 시간을 어머니께서 허락해 주셨습니다. Son 60 yıla baktığımızda 1918'de Ansan Hon Mesih'in çocuklarını kurtarmak için bu dünyaya geldiğini ve 1948'de 30 yaşındayken vaftiz edildiğini ve Davut'un kehanetini yerine getirmek için kehanet yolculuğuna başladığını görüyoruz daha sonra 1964'te tabelası için Tanrı'nın Kilisesi resmi adını kullanarak resmen Tanrı'nın Kilisesini kurdu. 1948'den beri devam eden müjde çalışması, 1964'te kilisenin kurulmasına yol açtı ve şimdi 60. yılını kutluyoruz. Son 60 yılda birçok hatıra oldu. Baba Ansan Hommesi, Kral Davut'un tahtının 37 yıllık kehanetini tamamladıktan sonra, 1985'te bu dünyadan yükseldikten sonra, Göksel Anne bu müjdeye öncülük ediyor ve ilerletiyor. Bu yıl neredeyse 39. yılı işaret ediyor. Gerçekten de önemli miktarda zaman geçti. Şimdiye kadar Tanrı'nın kilisesi 175 ülkede 7800'den fazla Siyon kurdu ve yaklaşık 3,7 milyon kayıp kardeş Siyon'a geri döndü. 370만에 잃어버린 우리 형제 자매들이 시온으로 다 돌아와 있는 그러한 상황 속에 있습니다. Henüz gerçeğin Siyon'una dönmemiş olan Siyon'un çocuklarını sabırsızlıkla bekliyor. Hanır Amonik'e sen çamurok hancari to kidarigo geçinin Siyon'un tüm çocukları bu yılki çardak bayramında son yağmurun kutsal ruh kutsamasını aldıklarından, hepinizden aldığınız kutsal ruh aracılığıyla Samiriye'de ve dünyanın öbür ucunda müjdeyi duyurmak için her türlü çabayı göstermenizi rica ediyorum. Bu yıl, Yeni Yeruşalim Bayramı'nda Göksel Anne'yi memnun etmek için, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Lincoln Center'da gösteri yapan ekipler, yeni Yarışalım gününe katılma isteklerini ifade etmek için Kore'yi ziyaret etti. Moğolistan ve Japonya'dan Sion ailesi üyeleriyle, Malezya ve Hindistan'dan Sion ailesi üyeleri bugün katılmak için burada toplandı. Ulusun dört bir yanından ve dünyanın dört bir yanındaki Sion'un tüm çocuklarının baba ve anneyi yüceltme iyi niyetleriyle bugün yeni Yarışalım gününü anma etkinliği aracılığıyla baba ve anneye çok fazla yücelik, şükran ve onur sunacaklarına inanıyorum. Baba ve annenin Sion'un çocuklarının tüm üyelerin kalpleri adına hazırladığı tüm olaylara kutsal ruhun bol nimetlerini ve armağanlarını vereceğine inanıyorum. Tıpkı annenin bugün bize öğrettiği gibi, umarım en küçük çocuğu bile bulabilmemiz için zamanımızın geri kalanında müjdeyi Samiriye'de ve dünyanın dört bucağında hızla paylaşacağız. Göksel anne bize sözlerini verdiğinde, birbirinizi her zaman sevin öğretisini içerir. Müjdeyi annenin öğretisine itaat ederek yerine getirmeliyiz. Müjdenin yolu, bu dünyada yaşayan hiç kimsenin yalnız olmadığı bir yol olmalıdır. Yuhanna 13. bölüm kitabına bir göz atalım. Yuhanna 13. bölüm 34. ayet. Size yeni bir buyruk veriyorum. Birbirinizi sevin. Sizi sevdiğim gibi siz de birbirinizi sevin. Birbirinize sevginiz olursa herkes bununla benim öğrencilerim olduğunuzu anlayacaktır. Tanrı bize öğretiyi verdi. Size yeni bir buyruk veriyorum. Yani yeni bir antlaşma, birbirinizi sevin. Tanrı'nın yeni antlaşmanın içeriğine sevgi terimini dahil etmesinin bir nedeni var. 1. Yuhanna 4. bölümde Tanrı nasıl tanımlanır? Tanrı sevgidir diye yazılmıştır. Bu nedenle dünyadaki herkes bu sevgiyi taklit etmelidir. Şu anda, Ukrayna ve Rusya Avrupa'da savaşta ve İsrail ve Hamas Ortadoğu'da savaşta. İnsanların Göksel annenin sevgisinden yoksun olduğu dünyanın çeşitli yerlerinde birbirleri arasındaki yanlış anlamalar nedeniyle çatışmalar ortaya çıkmakta, ve bu küresel köyde bir orada bir burada savaş gibi trajik olaylar meydana gelerek insanlara zarar vermektedir. Ancak Tanrı dünyadaki tüm insanları birbirimizi sevmemiz gerektiği konusunda aydınlatmıştır ve Göksel Annenin bu dünyaya geldikten sonra Siyon'un tüm çocuklarına verdiği en önemli öğretilerden biri birbirinizi sevindir, değil mi? Yuhanna dördüncü bölüm kitabına bir göz atalım. Birinci Yuhanna dördüncü bölüm 7 ayet. Sevgili kardeşlerim, birbirimizi sevelim. Çünkü sevgi Tanrı'dandır. Seven herkes Tanrı'dan doğmuştur ve Tanrı'yı tanır. Sevmeyen kişi Tanrı'yı tanımaz. Çünkü Tanrı sevgidir. Kutsal kitabın bize öğrettiği budur. Tüm dünya Tanrı'nın eğilimini yansıtmalıdır. Tanrı, çocuklarına yeni antlaşmanın ilkelerini verip onlara yeni antlaşmada saklı olan bağlılığı, fedakarlığı ve sevgiyi öğretmiyor mu? Tanrı sevgi olduğu için yeni antlaşmanın gerçeğini ilan ederken bize bir antlaşma ve buyruk olarak birbirinizi sevin sözlerini bıraktı. O halde bu sevgi aracılığıyla Tanrı bizde neyi başarmayı amaçlıyor? Romalılar 13. bölümde başka bir ayet bulalım. Romalılar 13. bölüm 10. ayeti bir göz atalım. Seven kişi komşusuna kötülük etmez. Bu nedenle sevmek, kutsal yasayı yerine getirmektir. Eski antlaşma ve yeni antlaşma var tüm antlaşmaların ve buyrukların yerine getirilmesinin ne olduğunu söylüyor. Mesih bedenini yırtarak ve kanını dökerek bize yaşam vermek üzere bu dünyaya geldiğine göre, günahlarımızdan kurtulabileceğimiz, yeni bir yaşama kavuşabileceğimiz ve sonsuz yaşamı kazanabileceğimiz yeni antlaşma gerçeğine girebildik, öyle değil mi? Tanrı bize sevginin tüm yasaların yerine getirilmesi olduğunu öğretti. Son zamanlarda Çardak Bayramı aracılığıyla Son Yağmur Kutsal Ruhunun kutsamasını aldık. Son Yağmur Kutsal Ruhunun nimetleri arasında birçok armağan olduğu yazılmıştır. 1. Korintliler 12. bölüm 4. ayete bakalım. 12. bölüm 4. ayete bir göz atalım. Çeşitli ruhsal armanlar vardır, ama ruh birdir. Çeşitli görevler vardır, ama Rab birdir. Burada armanlar, kutsal ruhun armanlarını ifade eder. 5. ayete bakalım. Çeşitli görevler vardır, ama Rab birdir. Çeşitli etkinlikler vardır, ama herkeste hepsini etkin kılan aynı Tanrı'dır. Herkesin ortak yararı için herkese ruhu belli eden bir yetenek veriliyor. Ruh aracılığıyla birine bilgece konuşma yeteneği, ötekine aynı ruhtan bilgi iletme yeteneği, birine aynı ruh aracılığıyla iman, ötekine aynı ruh aracılığıyla hastaları iyileştirme armağanları, birine mucize yapma olanakları, birine peygamberlikte bulunma, birine ruhları ayırt etme, birine çeşitli dillerle konuşma, bir başkasına da bu dilleri çevirme armağanı veriliyor. Bunların tümünü etkin kılan tek ve aynı ruhtur. Ruh bunları herkese dilediği gibi ayrı ayrı dağıtır. Tanrı'nın bize verdiği kutsal ruh hakkında daha fazlasını görmek için 29. ayete geçin. 29. ayete bakalım. Hepsi elçi mi? Hepsi peygamber mi? Hepsi öğretmen mi? Hepsi mucize yapar mı? Hepsinin hastaları iyileştirme armanları var mı? Hepsi bilmediği dilleri konuşabilir mi? Hepsi bu dilleri çevirebilir mi? Ama siz daha üstün armanları gayretle isteyin. Şimdi size en iyi yolu göstereyim. 13. bölüme geçelim. 13. bölüm 1. ayette Tanrı sevginin en mükemmel yol olduğunu bize bildirir. İnsanların ve meleklerin diliyle konuşsam, ama sevgim olmasa, ses çıkaran bakırdan ya da çınlayan zilden farkım kalmaz. Peygamberlikte bulunabilsem, bütün sırları bilsem, her bilgiye sahip olsam, dağları yerinden oynatacak kadar büyük imanım olsa, ama sevgim olmasa, bir içim. Varımı yoğun sadaka olarak dağıtsam, bedenimi yakılmak üzere teslim etsem, ama sevgim olmasa, bunun bana hiçbir yararı olmaz. Sevgi sabırlıdır. Sevgi şefkatlidir. Sevgi kıskanmaz, övünmez, böbürlenmez. Sevgi kaba davranmaz, kendi çıkarını aramaz, kolay kolay öfkelenmez, kötülüğün hesabını tutmaz. Sevgi haksızlığa sevinmez, gerçek olanla sevinir. Sevgi her şeye katlanır, her şeye inanır, her şeyi umut eder, her şeye dayanır. Sevgi asla son bulmaz. Ama peygamberlikler ortadan kalkacak, diller sona erecek, bilgi ortadan kalkacaktır. Çünkü bilgimiz de peygamberliğimiz de sınırlıdır. Ne var ki, yetkin olan geldiğinde sınırlı olan ortadan kalkacaktır. 11. Ayet Çocukken çocuk gibi konuşur, çocuk gibi anlar, çocuk gibi düşünürdüm. Yetişkin biri olunca çocukça davranışları bıraktım. Şimdi her şeyi aynadaki silik görüntü gibi görüyoruz. Ama o zaman yüz yüze görüşeceğiz. Şimdi bilgim sınırlıdır, ama o zaman bilindiğim gibi tam bileceğim. İşte kalıcı olan üç şey vardır: iman, umut, sevgi. Bunların en üstünü de en üstünü nedir? Sevgidir. Baba ve anne bize bu sevgiyi göstermek için bu dünyaya geldiler. Sion'un 1964'te kurulmasından bu yana 60 yıl geçti. Son 60 yıldır bizi her zaman sevgiyle yönlendirdiler. Müjdenin yolu kimsenin yalnız olmadığı bir yol olmalı diyorlar. Bu öğretiyle Tanrı, imanı olmayan veya geride kalan tek bir üyeyi bile terk etmez. Ancak onları hatırlar, onlar için dua eder ve onlarla ilgilenir. Bu şekilde Tanrı, Tanrı'nın kilisesine dünya çapında 175 ülkede 7800'den fazla Siyon kurması için rehberlik etti. Yaklaşık 3,7 milyon üye,

bu nedenle en küçüğünden en büyüğüne kadar Sion'un tüm çocukları her zaman birbirlerine nasıl saygı duyacaklarını, düşüneceklerini ve sevgi bahşeteceklerini bilmeliler ki Sionumuz her zaman baba ve anne olarak şarkı söylesin. Sion'un her zaman böyle bitmeyen neşeli seslerle rezonansa girmesi gerektiğine inanıyorum. Matta 25. bölüm 31. ayete bir göz atalım. 25. bölüm 31. ayet. İnsanoğlu kendi görkemi içinde bütün melekleriyle birlikte gelince görkemli tahtına oturacak. Ulusların hepsi onun önünde toplanacak. O da koyunları keçilerden ayıran bir çoban gibi insanları birbirinden ayıracak. Koyunları sağına, keçileri soluna alacak. O zaman kral, sağındaki kişilere, sizler, babamın kutsadıkları, gelin, diyecek. Dünya kurulduğundan beri sizin için hazırlanmış olan egemenliği miras alın. Çünkü acıkmıştım, bana yiyecek verdiniz, susamıştım, bana içecek verdiniz, yabancıydım, beni içeri aldınız, Çıplaktım, beni giydirdiniz, hastaydım, benimle ilgilendiniz, zindandaydım, yanıma geldiniz. O vakit doğru kişiler ona şu karşılığı verecek. Ya Rab, seni ne zaman aç görüp doyurduk, susuz görüp su verdik, ne zaman seni yabancı görüp içeri aldık ya da çıplak görüp giydirdik, seni ne zaman hasta ya da zindanda görüp yanına geldik. Kral da onları şöyle yanıtlayacak. Size doğrusunu söyleyeyim, bu en basit kardeşlerimden biri için yaptığınızı, benim için yapmış oldunuz. Rab, giysilere ihtiyacım olduğunda gelip beni giydirdin dedi. Ya Rab, ne zaman giysiye ihtiyacın olduğunu gördük, diye sordular. Size doğrusunu söyleyeyim, bu en basit kardeşlerimden biri için yaptığınızı, benim için yapmış oldunuz. Bunu bize bu şekilde açıkladı. Bu nedenle, Yuhanna 13. bölüm ayet 34'te Tanrı, yeni antlaşmayı verirken tüm çocuklarını birbirinizi sevin emriyle uyandırır. Tanrı'nın buyruklarını ve antlaşmayı iyi tutarız dediğimizde, bu nihayetinde her şeyin sevgiden kaynaklanması ve sevgide kurulması gerektiği anlamına gelir. Aksi takdirde, her şey sadece yankılanan bir gong veya çınlayan bir zil olacak, anlamsız sesler çıkaracak ve sadece havayı gürültüyle dolduracaktır. Böylece içine sevgi aşılamaya çağrıldık. Baba ve annenin başından beri içimizde uyandığı şey budur. Bugün yeni Yeruşalim bayramını kutluyoruz. 40 yılı aşkın bir süredir Göksel anne bize değer verdi, bizimle ilgilendi ve sevgisiyle her şeyi başardı. Bugün burada olabilmemizin nedeni bu değil mi? Şimdi dünyadaki tüm insanlığın çatışma ve çekişme içinde olmak yerine sevgi, uyum ve birlik içinde birleşebilmesi için baba ve annenin fedakar sevgisini kardeşlerimize yayalım. Umarım 2024, Tanrının yerine getirmemizi istediği yasayı yerine getirmede gerçekten zarif bir yıl olur. Ayrıca tüm insanların Tanrı'nın kilisesini gözlemleyerek sevgiyi öğrenebilmeleri için her kilisenin yerel topluluklarında sevgi göstererek misyonunu ve rolünü nezaketle yerine getirdiği dünya çapında şaşırtıcı işlerin gerçekleştirileceğini umuyorum kendimi annenin dileğinin gerçekleştiği an olmaz mıydı diye düşünürken buluyorum. Umarım bu tür kutsanmış olaylar tüm dünyada aynı anda gerçekleşir. Ayrıca, cennetin ihtişamını bir kenara bırakan, etten çadırı giyen ve bizi kurtarmak için bu dünyaya gelen göksel anneye derinden minnettarım. Günahkar göksel çocuklar olmasaydı, cennetteki sayısız melekten ihtişam ve onur alıyor olacaktı. Yine de bizim için etten çadırı giymeyi seçti ve sabah erkenden dua ederek başlayarak kalbini ve zihnini gün boyu Siyon'un aile üyelerine adadı. Göksel anneyi düşündüğümüzde Hepimiz adına söylemek istiyorum. Göksel Baba ve Göksel Anne size şükrediyoruz. Sizi seviyoruz. Hepiniz aynı şekilde hissediyorsunuz. Değil mi? Hep birlikte Baba, Anne sizi seviyoruz diyebilir miyiz? Baba, Anne sizi seviyoruz. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Tanrı sizi kutsasın.